Merhaba arkadaşlar. Bugün sweatshirt kumaşından, artan kumaştan kızıma küçük bir sweatshirt dikeceğim. Ön parçamız, arka parçamız ve kollar. Çalışmamız önde olacak. Aplike çalışmamız olacak ama değişik bir aplike olacak. Şöyle penye kumaşlarım var. Bunu bütün olarak kestim. Arkasını telaladım. Bir, normal bir oval parça kestim. Ortasından kestim. Kat yerlerini kıvırdım. Ortasına şöyle bir fermuar takacağız. Şöyle bir küçük bir bel çantası varmış gibi düşünelim. Kulakçıkları şöyle askılıklar olacak. Şöyle omuzdan doğru. Önünde bir bel çantası varmış gibi olacak. Tabi açılıp kapanacak fermuarımız. Böyle bir cep gibi bel çantası varmış gibi olacak. Şimdi öncelikle ilk etapta fermuarımızı monte edeceğiz. Buralardan dikeceğiz. Evet, fermuarımızı diktik. Şimdi bu kulpları buraya monte edeceğiz ama ondan önce biyemize takacağız. Şöyle dar tarafına ikisini böyle dikeceğiz. Buralara iğneleyeceğiz. Kulplarımızı taktık. Şimdi kulpları buraya monte edeceğiz. Şu şekil olacak. Bu da buraya olacak. Bunları monte edip gelelim.
Çantamızı böyle iğneledik. Şuraya bir tane daha takalım. Bu şekilde çevresini dikiyoruz. Sonra da omuzlardan buradan geliyormuş gibi burayı ve burayı sabitliyoruz. Aplikimiz bitecek. Bel çantamızı diktik. Şimdi bu askılıkları sabitlememiz lazım. Tam omuzdan geliyormuşçasına. Fazlalıkları kesebiliriz. Bu şekilde buradan burasını sabitliyoruz. Aplikimiz bitmiştir. Çok güzel bir bel çantası varmış gibi tamamladık. Askılıkları yaptık. Şimdi devam edelim. Arka parçayı koyuyoruz. Omuzları da dikiyoruz. Omuzlarımızı diktik. Şimdi kollarımızı takıyoruz. Ön çıtımız burada. Bu kol değil. Çıtlarımızı takip ediyoruz. Ön çıt, ön çıta gelecek. Omuz çıtımız. Böyle iğneliyoruz. Bu kolumuzu da buraya iğneliyoruz ve dikiyoruz. Kollarımızı diktik, ekledik. Şimdi kol altı ve yanlar dikiliyor.
Kol altlarına dikkat ediyoruz. Kol altı kol altına gelecek. Sivitimizin çoğunluğu bitti. Çok güzel oldu. Şimdi bu renk ribanaya karar kıldık. Bu şekilde buraları dikeceğiz. Buraları da dikeceğiz. Buraları diktikten sonra kıvıracağız. Şu şekilde. Şu şekilde ribanamız olacak. Ribana ölçüsü kol bileğinden bir iki santim içeride kalacak şekilde ben böyle göz kararı yaptım. Boyunda, boyunda da şöyle bir sistem. Boynumuzu ölçüyoruz. Ön yaka ve arka yaka. Kaç santim çıktıysa üçte ikisi artı dikiş payı verebiliriz bir santim kadar da. Bunu da tekrar böyle dikeceğiz. Bunu da gösterelim. Bunu da böyle kıvıracağız. Bu şekilde yakamızdan küçük olduğu için de yakamızı toparlayacak. Ben hemen yanlarına dikiyorum. Yakaya ve bileklere iğneleyip geliyorum. Ribanalarımızı yaptık. Kol ribanalarımız, kol ve yaka. Şimdi tişörtümüzü ters çeviriyoruz.
Dikişler arka tarafa doğru gelirse daha iyi olur. Şu şekilde. Bu şekilde iki iğne bir taksak yeterli. Burayı esneterek dikiyoruz. Diğer kolu da ben takacağım. Yaka ribanasını da şu şekilde. Bu ek yerini omuz arka yanına doğru denk getirsek daha iyi olur. Şimdi orta yerini bulursak. Şimdi orta yerini bulursak. Dört köşesinden bu şekilde dikerken olabildiğince esneterek dikiyoruz. Sweatshirt'ümüzün ribanalarını taktık. Esneterek. Boynunu da taktık. İsterseniz buradan bir çıma geçebilirsiniz. Arkası bu şekilde. Etiket koydum. Sökebiliriz de. Evet, sadece etek ucumuz kaldı. Bunu da kıvırıp çift iğneyle çekip tişörtümüz bitiyor. Böyle çok güzel, değişik bir aplik çalışması yapmış olduk. Evet, ben etek ucunu tamamlıyorum ve bitiriyorum. Evet, sweatshirt'ümüz bitti. Etek ucunu da böyle şekilli diktim. Çantamız da var. Hem tişörtümüz hem bel çantamız oldu.